Evet arkadaşlar, biz bugün Halil Anana'yla bir gezintiye çıktık. Bu bizim ilk videomuz. Bunu ilk YouTube'a atacağız. Halil yakın gel. Evet, şu an bisiklet üzerindeyiz. Ama videomuz
Motoru zorunda.
önde babam gidiyor. Arkada biz.
Arkada biz
Halil selam çak. YouTube'daki kanalıma abone olmayı unutmayınız. Muhtemelen eve gidene kadar çekeriz. Çekeriz.
çekeriz. Ama yüklemesi bize koyar. Bak gidelim arkadaşlar devam edelim.
Şu an şimdi burada güzel bir park var.
Şimdi size parkı da göstereyim. Ben de soldan.
Şu an telefonu elime aldım. Şimdi daha güzel gideriz. Kamerayı kapatmışım elimle. Halil arkamda. Babamın bisiklet bozuldu galiba.
Bir şey oldu, hadi gidelim.
İlk şuradan dönelim.
Çıra attı lan.
Sen çık lan. Ben gireceğim önce.
Giremezsen.
İyi sen gir hadi.
Gir lan şuradan, bir şey oldu.
Evet babam orada. Ne olduğunu anlayamadık. Halil arkamda mısın? Görüyorum seni.
Evet. Bekle dur burada.
Evet. Evet arkadaşlar, sıkıntıyı çözdük. Bu bizim ilk vlogumuz. Bugün Perşembe. Her gün çekip atmaya çalışacağız. Ama bizimki kısa olabilir çünkü telefondan çekip atıyoruz.
Hadi hadi.
Benim saçlar şekil. Halil.
Oo havalıyım lan.
Halil takip et. Evet, ben Halil'i görüyorum buradan. Bizim şu an bulunduğumuz bölge Kayseri Sümerevleri bölgesi. Biz Yenişehir'de oturuyoruz. Babam önden yardırdı gidiyor. Evet, şu an herkes bize bakıyor. Elinde kamerayla ne yapıyor mallar diye.
Frenle burada.
Oh.
Oo.
Yes, shot.
Bağırdı adamım.
Halil şu tarafıma gel. Kamerayla alamıyorum seni.
Sağ tarafına geçiyorum.
Çamurluğumu kaldır lan.
Ha?
Çamurluğumu kaldır.
Sen git ben
Çok hızlanmadan kaldır.
Vız vız lan böyle.
Adamsın.
Hadi gidelim.
Sigara içen avratlar var.
Evet, şu an çok karanlık çıkıyoruz. Tabii biz bunları montajladığımızda siz bu tarafları göremeyeceksiniz.
Skate parka gidelim hadi.
Önce eve gidelim de biraz evde oturak.
Bir tane skate parka gidelim. He? Tamam evde bunu montajlarız.
Sonra skate parka geliriz. Bizim video şeklimiz günde 3-5 video olarak değişebilir. Evet, şu an babam skate parkta. Şu an biz de oraya girdik. Skate park şu şekil. Böyle yerler var işte, çıkıyoruz iniyoruz. Pek de bir skate parkı yok aslında. Evet, Halil gidiyor. Biz de Halil'in peşinden gidiyoruz. Evet, babam geldi. Babam bizi geçti gidiyor. Arkadaşlar.
Akşam gel.
Halil ne yapıyorsun lan? Oo, buradan dönüş keskin olacak. Ben bisikleti tek elle sürüyorum.
Ver istiyorsan ben devam edeyim.
Gerek yok. Şimdi telefon düşerse senin ağzına sıçmasın baba. Evet, Halil yanıma gel. Araba geliyor, yavaş da araba. Evet, babamla Halil gidiyorlar şu an. Ben kaldım. Siz şimdi diyebilirsiniz ön kamerayla vlog mu olur? Paramız olmadığı için Canon alamadık, Nikon alamadık. İmkanlar bu kadar. Arkadaki kızlar gördünüz mü? Halil. Artık böyle tutacağım.
Bize gidelim videoyu montajlayak. Sonra
Biz şarj aleti var değil mi?
var var. Ya bize gidelim ya size gidelim.
Biz size gidelim ya.
Araba. Buradan şu.
Şu an babam yanındayız. Babam yine bozmuş bisikletini. Selam söyle baba.
İyi akşamlar. Bisiklet de bozuldu, eller oldu ye.
Hadi git.
Teker diye patlar düşündüm.
Evet. Şu an caddedeyiz. Caddeden geçerken çok karışık olacak. O yüzden bom.
Bu olmadı ve şunu yapıyorum. Bam.
Yaklaş. Şimdi buradaki şey ne 5 lira? Yani ne 5 lira olan ne? Ya almışlar buraya atmışlar, <laughs> Allah belasını versin. <laughs>
Evet arkadaşlar, durduracağım ve karşıda olacağım bir anda. Evet arkadaşlar ve karşıdayız şu an.
Ve
10 dakika önce oradaydık. Şimdi buradayız.
10 dakika önce devam et.
Devam edelim.
Eve gidip videoyu montajlayıp bitireceğiz.
Öncelikle evimizi gösterelim. Şu an
Aa bacağım.
Minecraft gibi evler arkada duruyor. Görüyor musun beni lan?
Ne? Ne dedin?
Evet. Gittiğimiz yol. Şu an Halil'i geçiyoruz. Uzaklaştık. Evet, burada Apo popo var. Evet arkadaşlar, Halil merhaba de. Evet, vlogumuzda Halil'in kardeşini size tanıtalım. Karşıda patenli genç. Oğuzhan.
Daha geç kaldım.
Oğuzhan. Oğuzhan.
Bloklu gençler mahalleyi coşturuyor. <laughs> Yapma.
Evet, şu an.